Kondosan.
O gün çiftlikte kapalı, soğuk bir hava varmış. Rüzgar öyle esiyormuş ki hayalciyi kabusla dolu uykusundan uyandırmış.
Aa! Ha? Kabusmuş. Sadece bir kabusmuş.
Hayalci tekrar yatmış ama uyuyamamış. Bir sağa dönmüş, bir sola, bir sağa, bir sola. Döne döne yatak pike birbirine karışmış. Sürüdeki koyun arkadaşlarının kaç tane olduğunu saymış ama ne yaparsa yapsın yine de uyuyamamış.
Pst, pst, Hayalci, uyanık mısın?
Aman yine kabus mu görüyorum? Kim var orada?
Hayalci yattığı yerde pikeyi başına çekmiş ama ses yine geliyormuş. Sonunda sesi tanır gibi olmuş.
Pst, Hayalci.
Kurt sen misin? Ne işin var burada?
Uyuyamadım. Hiç uyuyamadım. Sağa döndüm, sola döndüm olmadı. Bir de bu rüzgar. Bu uğultu uyutmadı beni.
Yoksa sen de bir kabus gördün.
Evet. Ay, çok kötüydü. Yanına yatabilir miyim?
Gel şu yastığa yat. Ben rüyamda Uğur böceği gördüm. Rüyalarımı çalıyordu.
Hırsız Uğur böcekleri. Heh.
Sonra da bir rüzgar Uğur böceklerini de beni de sürükledi. Sen neden korktun peki?
Öncelikle ben hiçbir şeyden korkmam.
Biliyorum hiç korkmazsın da. Kabus görmüşsün işte. Ne gördün?
Gerçek hayatta hiç yapmam biliyorsun. Ama rüyamda yumurta çalmışım. Bu yüzden bütün tavuklar da beni kovalıyordu. Ne kadar hızlı koşarsam koşayım tavuklar yetişiyor, uçmaya başlıyorlar.
O zaman şimdi bunları düşünmeyelim. Güzel şeyler düşünüp uyuyalım.
Mesela ne?
Mesela bir balon yolculuğundaymışız. Harika bir manzara varmış karşımızda. Tam güneş batıyormuş. Üzeri rengarenk süslü balonun içinde yalnızca sen ve ben. Bir de sepet sepet oyuncaklar varmış. Aşağıda bizi seyreden çocuklara atıyormuşuz. Bak istersen gözlerini kapat, dinle çocukların sevincini.
Yani olur da macerası az bu hayalim bence.
Aa, beğenmedin mi? İyi madem, sen bir hayal kur da görelim o zaman.
Bak şimdi gör nasıl hayal kurulurmuş. Hemen gözlerini kapa ve giy mayonu. Bir havuz var.
Ah, çok severim yüzmeyi.
Bu havuzda su yok.
Ne? Su yok mu? Ne var o zaman? Niye giydirdin mayomu?
Bu havuz yumurta havuzu. Ağzına kadar yumurta dolu.
Yumurta mı?
Evet, yumurta.
Rengarenk yumurtalar mı?
Hayır, bildiğimiz yumurta.
Yumurtanın havuzda ne işi var?
Sepete sığmamış, havuza doldurmuşlar.
O kadar yumurtayı ne yapacaklar?
Krep yap, omlet yap, soğan da ye, kek yap, börek yap.
Sus sus, senin karnın acıkmış herhalde.
Hiç doymuyorum ki.
Hayalci kurdun halinden anlamış. Hemen mutfağa gitmiş ve bir sandviç hazırlayıp kurda vermiş.
Afiyet olsun ye ama hayalin çok berbat ve sıkıcıydı.
Hiç de bile. Ne öyle balon oyuncak filan. Bak benim hayalim ne güzeldi ve gerçekleşti. Oh, doyurdum karnımı.
Ama sen de her şeyi sulandırıyorsun. En iyisi ayrı ayrı hayal kuralım.
Hayalci hayallerine geri dönmüş. Balonla güzel manzarada süzülüyormuş. Kurtsa yine yumurta havuzuna dalmış. Tam yüzerken...
Ay, ay, ay anneciğim. Ay, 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 annem, hayalci, uyan, uyan.
Ya yine ne var?
Yine tavuk var. Geldi, havuzun üstüne oturdu.
Of ya, kış de gitsin. Hayalimin en güzel yerindeydim. Yapılır mı bu bana?
Hayalci yeniden uykusuna dönmüş. Kurtsa ne kadar uğraşırsa uğraşsın uyuyamıyormuş.
Hayalci, hayalci, yanına yatayım bari, kay biraz.
<laughs> Yapma, dur. Tamam tamam. Beni bu gece uyutmayacağım belli. Aynı hayali de paylaşamıyoruz. Ne yapacağız o zaman?
Sen uyuma, benim uyumamı bekle.
Tamam tamam. Hadi bekliyorum seni. Zaten senin horlamanla uyumamın imkanı yok.
Hayalci oturup kurdu seyrederken uykusuzluktan artık gözleri kapanıyormuş. Gözleri kapanır kapanmaz yine hayalindeki o balonla seyahatine devam edip dağlar, denizler aşıyor, güzel ülkelerden geçiyormuş. Ama kurdun bir horlamasıyla sanki balonun motoru bozulmuş da düşüyormuş gibi bir hisle yerinden sıçramış.
Ay kurt, ne olur artık beni rahat bırak. Uyurken bile rahat vermiyorsun. Bu ne horultu? Senden kurtulmam lazım.
Kurt hayalcinin sözlerini bile duymadan uyumaya devam etmiş. Artık çok yorulan hayalci ise sonunda kurttan nasıl kurtulacağını bulmuş.
<laughs> İşte bu. Sadece senin değil, benim de uyumam gerek.
Ve hayalci yatağına uzanır uzanmaz güzel bir uykuya dalmış. Kurtsa...
Anneciğim, imdat! Ah, kabuslarım gerçek oluyor. <laughs>
Hey çocuklar, yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.